Haberin nabzından selamlar. Gündemdeki önemli gelişmelerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Sınırda yaşanan son terör olayları üzerine son günlerde art arda operasyonlar düzenlendi. İHA ve SİHA'ların kullanıldığı operasyonlarda yaklaşık 60 terörist etkisiz hale getirildi. TÜRK SİLAHLI KUVVETLERİ, terör örgütü PKK'nın taciz saldırılarını arttırması üzerine Suriye sınır bölgesinde alarm durumuna geçti. Her an yeni bir harekat emri gelecekmiş gibi hazırlıklarını tamamlayan komando birlikleri, sınırda eller tetikte bekliyor. Suriye sınırında görev yapan güvenlik birimlerinin başarılı operasyonlarının ardından ağır darbe alan terör örgütünün, ayakta kalabilmek için yeni saldırılar planladığı istihbarata alındığı bildirildi. İstihbarat birikimlerince Suriye'de planlanan terörist eylemlerle ilgili askeri birliklerin uyarıldığı öğrenildi. Teröristlerin özellikle el yapımı patlayıcı yüklü drone kullanma ihtimaline dair askeri birliklere bilgi verildi. İstihbarat uyarısında, TSK'nın halen bölgede SİHA'larla operasyon yürüttüğü hatırlatılarak, teröristlerin misilleme yapma ihtimaline karşı tedbirlerin artırılması tavsiye edildi. Suriye'de bulunan terör örgütü PKK, YPG unsurlarının ülkemize yönelik tehdidine karşı TSK'nın da hazırlıklarını tamamlandığı öğrenildi. Bölgede bulunan komando tugaylarının olası bir harekat için talimat beklediği belirtildi.